Selçuk Bayraktar'dan heyecan veren Fergani paylaşımı. İnsansız hava araçlarında dünya markası haline gelen teknoloji devi Baykar, şimdi de ilk uydusunu uzaya fırlatmaya hazırlanıyor. Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar uydunun uzay motorunun ateşleme testine hazır olduğunu duyurdu.
İnsansız hava araçları Akıncı, T B üç, Kızıl Elma, yerli ve milli savunma sanayinin gözbebeği Baykar, şimdi de ilk uydusunu uzaya fırlatmak için geri sayıyor. Baykar'ın geliştirdiği Fergani uydusu bir testi daha başarıyla geçti. Heyecan verici yeni gelişmeyi Baykar Yönetim Kurulu Başkanı ve teknoloji lideri Selçuk Bayraktar duyurdu. Bayraktar sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Fergani uydumuzun hidrojen peroksit uzay motorunun ateşleme testi, bütün ekip heyecanlıyız ifadelerine yer verdi. Selçuk Bayraktar'ın kızı Aybike ile arasında geçen diyalog da gülümsetti. Bayraktar kızı Aybike'nin "Baba beni buraya bu kadar basit bir şey için mi getirdin" sözlerini paylaştı. Teknofest kuşağının çıtası çok yukarıda dedi. Selçuk Bayraktar, Fergani girişimi olarak ilk uydularını bu yıl uzaya fırlatacaklarını açıklamıştı.